Hasan Usta Kebap sunar. Yepyeni bir dijitalmod programında karşınızdayız. Bugünkü konuğum Seyfettin Adıgüzel ama biz onu Asker Abi diye tanıyoruz. Ee, Asker Abi. Ben sana Asker Abi diyeceğim yayında. Seyfettin abi. Ee,
Zaten benim ismim Seyfettin oldu. Ben bazen bile unutuyorum.
<laughs>
Asker Abi diyelim daha işin içinde.
Tabii şimdi Asker Abi deyince seyircilerimiz de e, ne diyeceklerdir? E, İstanbul'daki çok meşhur bir sandviç dükkanının sahibi. Asker Abinin Yeri ismi de Kadıköy'de kendisinin yeri. E, bugün seni konuk almamın sebebi bir sandviç e, arabasından yola çıkarak şu anda dijital dünyayı kullanarak on şubeye ulaşmış olman.
Evet.
Tabii önce lütfen sen kendin bir kendini anlat abi.
Tabii ki ben dediğim gibi ismim Seyfettin Adıgüzel galiba. <laughs> E, Asker Abi, Asker Abi olarak biliyorum. Ben bin dokuz yüz seksen yedilerde falan böyle Mardin'den İstanbul'a geldim. O zaman ufak bir şeylerle falan bir başlamakla birlikte yani su, ayran, limon derken farklı Kadıköy rıhtımda, evet evet tabii ki farklı bir e, ortama ayak uydurmaya çalıştım.
Kadıköy Rıhtım'da, hep aynı yerde.
Gıda sektörüne girmeyi düşündüm. E, sandviç olayına falan girdim. Biliyorsun sandviçler zaten e, daha önceden hani ekmek arasında yumurta, domates gibi bir şeyler falan böyle kahvelerde dolaşan falan vardı. Ama biz çok daha farklı bir sistemle, e, göz doyurucu, mide doyurucu, damak tadı ve çok kaliteli bir şekilde bir giriş yaptık seksen dokuzda ve bugünümüze kadar da işte otuz iki otuz sene olarak bir devam ediyorum hala.
Peki yani sürecin başına bir gelelim. İlk başta elde evde yapıyordun hatta. Küçük bir e, tezgah mıydı, araba mıydı?
Ben o tezgah olarak değil, yani ilk önce dediğim gibi zaten vardı sandviç.
Heh.
Ekmek arası yemek yemek. Bizim sokak kültürümüz zaten zengin.
Kesinlikle.
He. Bunun için biz farklı bir şey yani ortama ayak uydurmak amacıyla çok daha farklı ürünler geliştirdik. Bir on altı on yedi çeşit malzeme olarak bir ekmek arasını yapmaya başladık. Soğuk sandviç olarak. Onunla devam ediyoruz şimdilik.
Şimdi nerelerde varsın? Saat
Şimdi zaten işte Kadıköy merkezimiz var. İstanbul'da iki tane daha var. Başakşehir var, Arnavutköy sahil var. Gaziantep, Diyarbakır, Van, Antalya, Denizli, Sivas. Yani ne demek istediğim bir sahil Arnavutköy'de de var, Van'da da var.
Van'da da var. Ya bunlar tabii e, ilk başta süreç şöyle başladı. Ben senin çok uzun zamandır takipçinim ve müşterinim zaten.
Ve müşterinim aynı zamanda, evet.
Evet, evet. <laughs> Çok da severek geldiğimiz bir yer. E, <clears throat> ilk önce kendi dükkanını bir yeniledin.
Zaten dediğim gibi ben yirmi altı sene sadece seyyar olarak çalıştım.
Aynen.
Bir arabayla akşam dokuzda çıkıyordum, sabahlara kadar çalışıyordum zaten yaz kış, kış demeden. Zaten bu yüzden de ismim Asker Abi olarak denildi. Akşam çıktığım zaman oranın esnafları nöbetçimiz geldi, askerimiz geldi, sabaha kadar burada kalacak. Dükkanımız ona emanet, asker lakabı orada zaten takıldı bana. Daha sonra da kendi çapımda bir dükkan Yapmaya çalıştım. E, dükkanı da kurdum, oturdum, iyi gitti. Ama e, günümüzün maalesef sosyal medyasıyla, dijital ortamıyla, ortama ayak uydurmak için bu farklı bir konsept e, değişikliğine girdik. Dükkanı yenilendirdim e, ve sosyal medyaya tanışmamla birlikte zaten e, olay gelişmeye başladı.
Şimdi sosyal medyada profesyonel arkadaşlarla çalışıyorsun.
Evet, olması gerekir.
Ee, bence de yani ben biz hep aynı şeyi destekliyoruz. Ee, ama işte bu mertebeye ulaşmak bile çok önemli. Ya buna nasıl karar verdin?
Şimdi e, evet, Allah razı olsun, gerçekten sevenlerim var.
Hı hı.
Yani insanlar küçücük çocuklar babasından tutarak geliyordular bana. Büyüdüler, evlendiler, şimdi çocuklarıyla beraber geliyor.
otuz yıldır aynı yerdesin çünkü.
Evet ama ben sosyal medyada tanışmam üç dört sene falan oldu. Sosyal medyanın bana kattığı ne oldu biliyor musun? Beni Kadıköy'den çıkarttılar, İstanbul'dan çıkarttılar, Türkiye'den çıkarttılar, bir dünya markası yaptılar.
Değil mi?
Bugün zaten Türkiye on şube, daha çok fazla yerlerde görüşmemiz var. Ee, bir yurt dışı görüşmemiz var altı şube üzerinde. O da yakın zamanda inşallah onu da açıklayacağız. Ama bugün benim otuz üç yıllık benim müşterim yüzde yirmi, sosyal medyanın bana kattığı yüzde seksen. Tartışmasız.
Ve son üç yılda.
Evet.
Ne kadar güzel. Bunu bu kadar başarılı kullanıyorsun. Sen ne kadar sosyal medyanın içindesin kendin olarak?
Kendim olarak zaten sürekli böyle hani hikayeler olsun, videolar olsun olması gerektiği kadar oluyorum. Ve gerçekten iyi bir şekilde kullanıyorum ki günümüzün şartları bunu gerektiriyor.
Değil mi?
Artık ofisimiz, evimiz, hayatımız.
Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Fotoğraf makinamız, aynı zamanda ses kayıt cihazımız, <laughs> not defterimiz, her şeyimiz.
Evet. O her şeyimiz gerçekten olması gereken bu artık.
Ya e, birazcık da gıda sektöründen bahsedeyim. Seni yakalamışken aslında dijitalleşmeyi konuşacağız ama e, nedir şu anki gündemimizdeki? Gıda fiyatları da tabii ki problem ama sandviç insanların gözünde, çok özür dilerim.
Şimdi evet. Evet.
Hani merak ettiğim şeyi sorayım. Sabah kahvaltısında hızlıca atıştırmalık, Hı. ekonomik bir üründü.
Evet.
Nerelere geliyoruz şu anda?
Şimdi gıda sektörü evet müthiş bir sektör. Ya kendi açımdan dediğiniz gibi da başka bir firma açısından konuştuğum zaman da her zaman rakiplerine göre gerçekten iki adım önde olman gerekir. Kendini güncelleştirmen lazım, yenilenmen lazım, ortama ayak uydurman. Ama e, günümüzün şartlarına geldiğimiz zaman gıda sektörü evet gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor. Bütün sektörler. Ama bir tane ürün üzerine alıp da beş sene giyebilirsin, on sene giyebilirsin ama iki gün aç kalamıyorsun. Gıda sektörü bu yüzden de her zaman e, çalışır açısından bir avantajı vardır.
Abi seni çok davet ediyorlar mı Instagram'dan, sosyal medyadan? Bize de gel, sandviç yap.
E, çok... Evet, evet sağ olsunlar. Yani beni biliyorsunuz, ben zaten bir öğrenci dostuyum.
E, bir de tam onu, ona geleceğim zaten.
Evet.
Yani bir, bir, benim için o bir sosyal proje, sosyal sorumluluk projesi.
Evet. Sosyal sorumluluk biraz aynı.
Yani herhalde ayda ortalama bin öğrenciye falan sandviç ısmarlıyorsun.
O zaten göz önünde olanlar ve gerisi zaten.
E tabii o, o kadarını biz bilmiyoruz ama hani ben bunu e, övünerek anlatıyorum. E, eskiden şeyden iyilik cebinde kalsın derdik biz. E, ama şöyle bir şey oldu bu. Teşvik ediyorsun abi artık. Hani bir iki dostumuz daha var, işte İzzettin abimiz var. Bir iki tane daha hani böyle e, Suat Durmuş var mesela.
Evet. Müthiş insanlar. Müthiş.
E, yani Bunun artık havasını atmalıyız ki yapmayanı da teşvik edelim, yapsınlar. Onun için lütfen anlat. Yani hani rahat ol. Ee, çok farklı şehirlere sandviç gönderdiğini bile biliyorum. Hani çünkü senin e, çılgın sandviçlerin var. Yani e, senin lakabın buzdolabını, buzdolabını ekmek arasına koyan adam.
Buzdolabını ekmek arasına koyan adam.
Ee, bunlar nasıl yaptın? Ne yapıyorsun?
Şimdi ödeme konusu evet hepsini vermek konusuna geldiği zaman ben geçenlerde bir tane dostumdan güzel, daha doğrusu abimden bir güzel bir nasihat dinledim. Dedi ki ben bir gün birisiyle konuşurken adamın birisi demiş ki ben haşa haşa Allah'la yarışıyorum. Ya nasıl oluyor bu? Ben verdikçe Allah bana veriyor. Ben verdikçe Allah bana veriyor. Bu yüzden gerçekten vermek insanı zayıflatmaz, fakirleştirmez. Verin, Allah onun yerini dolduruyor ya. O onların rızkı bir kere.
Ve Ve yazan herkese, mesaj atan herkese bunu yapıyorsun. Yani abi bizim paramız yok, biz öğrenciyiz dediği zaman gel kardeşim deyip.
Her zaman.
Ya ne kadar güzel ya. Gerçekten bu çok iyi. Peki e, yine şu sandviçlerine geri dönmek istiyorum. E, senin en favorin hangisi?
Ben zaten soğuk sandviçim tartışmasız.
<laughs> Evet.
Asker klasik dediğimiz otuz iki otuz üç senedir yapıyoruz. Ama şu anda artık e, gençlere kulak vermek lazım. Yeni yeni sıcak sandviçler çıkartıyoruz. Her bir ürünü çıkartmak için inanın üç dört ay, beş ay belki argesini yapıyoruz. Kendimiz yiyoruz. Müşterilerimize yediriyoruz, dostlara yediriyoruz, sokaktan geçene yediriyoruz. En sonunda harika bir ürün ortaya çıkarttığımızdan sunuyoruz. Ama sıcak sandviçlerim de artık soğuk sandviçe kafa tutuyorlar yani.
Bir de bu sandviç süreçlerini bayağı sosyal medyada paylaşıp yorum alıyorsun.
Evet.
O da oradaki yorumları ciddiye alıyorsun değil mi?
Tabii ki. Tabii ki olmaz olur mu?
Yani
Yani ben herkese mutlaka mutlaka elimden gelince geri dönüş yapıyorum.
ya çok harika ya.
Evet. İyi ya da kötü yanda her türlüsü.
Peki e, nasıl diyeyim? Doğru bilinen yanlışlar ya da doğru, yanlış bilinen doğrular da olabilir tabii bu. Sağlıklı ürün hakkında ne diyorsun? Yani piyasada çok var fiyat kalite dengesi gibi şeyler, problemler.
Evet.
Kötü şeyleri ben konuşmayı sevmem.
Kesinlikle.
Ee, sağlıklı ürün, ürünü bulma. Bunlarda nasılsın abi? Ne yapıyorsun? Yani senin çok gerçekten her şeyin tescilli markalı aldıklarını biliyorum.
Evet. E, bu da bir galiba İngiliz atasözü var. Ben fakir alacak kadar zengin değilim. Gerçekten e, iyi ürün almak lazım. Kaliteli ürün almak lazım. Hem sağlığımız açısından, hem kişisel açısından, ne bileyim hem gıda sektöründe, hem o büyük iyi firmalara destek olmak amacıyla. Yoksa dediğiniz gibi çok çok fazla alternatif var ve hakikaten çok kötü.
Ya buna da yapılacak bir şey yok tabii ki. Maalesef engelleyemeyiz.
Evet, maalesef.
Serbest piyasa diyoruz. Bu sandviçleri yaparken çok güzel videolarım var. Onları da şimdi göstereceğiz hatta böyle yayın sırasında. Bunları ne kadar sürede çekiyorsun? Yani
Ya bunlar dediğim gibi benim zaten sosyal medya profesyonel bir ekibim var. Onlar zaten destekliyorlar beni, videolar falan çekiyor. Olması gereken çünkü herkes kendi işini yapması lazım.
ne kadar güzel ya.
Bugün ben gıda sektöründeyim, sandviçim. Ya bazen mesela insanlar ya da müşteriler, dostlar geldiği zaman ya bırak kokoreç de koy ya da kebap da koy. Ya arkadaş bırak onlar kendi işini yapsınlar.
Onların bildiği iş. Ben bu işi biliyorsam bu da zaten ülkemiz inan bana bundan bozuluyor.
Değil mi?
Evet.
Herkes her şeyi yaptığı için.
Evet maalesef.
<chuckles> Tamam mı? Ya ben şeyi merak ediyorum. O videolarda sen de oynuyorsun çünkü.
Evet.
E seni çok yoruyorlar mı?
Çünkü ben zaten işimin başındayım.
<chuckles> Sen aslında normal işini yapıyorsun, onlar çekiyor mu yani?
Evet. Ben zaten en son işte Antalya'da geldim. Gittim dört gün boyunca önlüğümü giyiyorum. Tezgahın başına geçiyorum. Masaları da siliyorum. Temizliğimi de yapıyorum. İşim bu yani. İşimi seviyorum ya.
Bu sırada çekim yapıyorlar, onları da paylaşıyorlar diyorsun.
Evet. Evet.
Özel bir rol yapmana gerek yok yani.
Hayır, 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 hayır.
Peki şeylere karışıyor musun?
Ben size bir anımı anlatayım. Sosyal medyayla tanıştığım zaman ilk kişi, e, isim söylüyorum o zaman, sevgili Suat Durmuş.
Tabii lütfen. Evet. Tabii ki lütfen, lütfen. Evet. Suat abimiz benim ilk konuğum bu arada.
Evet.
Suat Durmuş.
Aa, çok iyi.
Dijitalmod programının ilk konuğuydu.
Evet. Birisinin önerisi dedi ki Asker Bey falan geldi bana, Asker Bey ne olur dedi. Benim çok çok sevenlerim var dedi. Lütfen dedi abartı yapma. Ben dedim ki ne abartıya ne de torpile ihtiyacım var. Zaten olması gereken bu, kendine sandviçim dolup duruyor. Ben buyum, ben Asker Bey'im yani. Az malzeme koyamam, kötü malzeme koyamam. Ya buyum ben.
Ya zaten sosyal medyadaki fenomenlerin hepsi de seni çok seviyor.
Sağ olsunlar.
Ya ve bunu tamam hani normalde genellikle şeydir hani influencer marketing dediğimiz şeyde bütçeli işlerde yapılabilir ama sende öyle bir şey yok. Sana biz yemek yemeye geliyoruz. Yani herkes o şekilde. Ee, ve senin haberin olmuyor bazen. Ben görüyorum, aa şunlar da gitmiş, bunlar da gitmiş diyorum. Sonra arıyorum işte ya diyorum Asker abiye gitmişsiniz, keşke haber verseydiniz, ben de gelirdim. Aa bilerek söylemedik diyor.
İnanın bana çoğu kişi zaten hani ücret almayayım diye zaten tanıtmıyorlar kendileri şey yap.
E işte.
Ben misafir severim, insanları severim. Gerçekten çok severim yani.
Ya onun farkındayız abi ya. Yani bu gerçekten başka bir şey. E peki e, sence daha ileri gitmek için neler yapmak lazım?
İleri gitmek için dijital dünyasında kesinlikle hani ben her zaman söylüyorum, para harcamak bir sanattır.
Yani dijital dünyada da soruyorum bunu. Hı hı.
Paranın nasıl kazanılacağını, yani para bir şekilde kazanılıyor. Önemli olan onu değerlendirmek lazım. Ve sosyal medyada kesinlikle ve kesinlikle herkes iyi bir bütçe ayırsın. Harcamaktan korkmasın.
Sen ama dijital verileri de kontrol ediyorsun.
Çok çok fazla geri dönüşümü alınıyor zaten onların.
Değil mi? Yani hani oturup tek tek mesajları okuduğunu da biliyorum.
Evet. Evet.
Ce- bazen cevap verdiğini de biliyorum.
Çoğusuna. Evet.
Kendi üslubunla cevap veriyorsun. Çok güzel bir şey bu, doğal.
Evet, evet.
Ee, yani ciddi bir reklam yapıyorsun.
Şimdi zaten benim şubelerim, bazı insanlar diyor ki şubeleri falan denetliyor musun?
Hı hı.
Evet denetliyorum. Müdürümü gönderiyorum, dostlarımı gönderiyorum. Artık benim bile denetmeme gerek yok. Çünkü herkes denetçi. Müşteri gidiyor, yiyor, çekiyor, atıyor bana.
Aynen.
Hemen telefon açıyorum, işte bu, bu kusurunuz var, eksiğiniz var diyor. Artık herkes denetçi. Bizim denetlememize gerek kalmadı.
<chuckles>
Bu da dijital ortamın e, güzelliği.
Ya gerçekten müthiş abi. Peki sektörün geleceğini nasıl görüyorsun? Sen kişisel e, sandviç sektörü olsun, yani gıda sektöründe.
Şimdi gıda sektörü dediğimiz gibi asla ve asla bitmeyen bir sektördür zaten.
E tabii ki.
Ama benim konseptim çok daha farklı. Yani e, insanlar bazı ürünleri, belirli Türkiye'nin ürünleri yemekten biraz sıkıldı. Benimki çok daha farklı. Ben her şeyden önce insanın gözünü doyuruyorum.
Doğru.
Midesini doyuruyorum, damak tadı veriyorum. Bu yüzden bana geri dönüşüm oluyor. Ve günün her saatinde yenilebilen ürünler var.
Doğru.
Yani en kötü ihtimal gece saatine gelirsin bana, hani ağır yemek istiyorum, bana beyaz peynir ekmek arasına koy yerim dersin yani. Budur.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Herkes kendine göre bir şey bulabiliyor.
Acıktım şimdi seninle konuşurken. Şimdi bu sosyal sorumluluk projene biraz daha ben üzerine düşmek istiyorum.
Evet.
Yani öğrenci, başka şehirler, şehir tanıtımlarına bile gidiyorsun ya artık.
Evet.
Yani hani Asker abinin yeri dediğimiz zaman bir marka oldun. Herhangi bir e, festivalde bile senin standını görebiliyoruz.
Evet, festivallerde olsun yani bu, bu görev e, bilmiyorum yani birazcık abes olacak, depremlerde olsun, sellerde olsun, ben sürekli o sorumlulukları gerçekten herkesin yapması gereken bir şeydir ya.
Bu da bir görev. Ya lütfen,
Lütfen imkanı olan dahilinde herkes bir şeyler yapsın.
değil mi?
Herkes birbirine destek olması lazım.
Ve bunu dijital iletişimde kullanıyorsun yani. Kullanmak da çok güzel. E, fotoğraf çekimlerine falan karışıyor musun?
Hayır.
Hep yine profesyonel ekip yapıyor bunların hepsini.
Herkes istediği gibi çekebilir yani hiç problem yok.
<laughs> Ya çok keyifli seninle sohbet etmesi abi ya.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Yani e, ben şeyden gurur duyuyorum. Gel, sen işin uzmanısın. Ben mesela gelip de sana sandviçle ilgili bir şey diyemem. Hani e, sen de o işi profesyonele bırakıyorsun ya.
Ben de biraz dedim herkes bildiği işini yapsın. Bu senin işin. Bu da benim işim yani.
Kesinlikle abi ya. E, peki
Sektörler gelişmesi açısından herkes kendi profesyonelce yapması lazım.
e, peki e, büyüme stratejinde ne gibi e, ilerlemelerimiz var şimdi? on şube oldun.
Evet, on şube oldu.
E, ben bu şubelerin hepsini sosyal medyadan aslında insanların görüp de seni şube aldığını da biliyorum. Seni tanıyanları kayırıyorum.
Evet.
O tabii ki ayrı bir şey. Ama dijitalde öyle bir marka oldun ki sen şu anda altmış bine yakın takipçin var diye biliyorum yanlış bilmiyorsam.
yetmiş bin civarında. Evet, yetmiş bin, evet.
yetmiş bin, yetmiş bin olmuş. Ee, ve bunlar tamamen organik.
Organik, evet.
E, zaten öğrencilerin babasısın. Seni çok seviyorlar.
Sağ olsunlar.
E, buradan çok ciddi bir büyüme kat ediyoruz. Nasıl filtreleyeceksin? Yani sonuçta senin de bir marka değerin var. Her isteyene vermeyeceğine eminim.
Evet. Hayır, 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 hayır.
E, onu nasıl filtreleyeceksin?
Kesinlikle biz zaten e, ilk önce bir e, yani şube açısından, öte büyüme açısından insanlar bana e, D M'den ya da e, internet sayfamdan yazıyorlar. Ve ben bizzat kendim görü, geri dönüş yapıp konuşuyorum, sohbet ediyoruz onlarla. İlk önce bir ön konuşma yapıyoruz. Sonra davet ediyoruz İstanbul'a. İstanbul'da yüz yüze görüştükten sonra yani şu ana kadar beş altı kişi bile görüşüp onay verdiğimiz, yani nasıl desem kaporasını alıp geri iade ettiğim insanlar oldu. Çünkü örnek göstereyim Balıkesir'den.
Beğenmediğin için ya da olamayacağı için. Hı hı.
Bizi davet ettiler, gittik dükkana, orada harika müthiş bir yer kurmuş. Sonra adamla sohbetimiz esasında üç tane dükkan batırıyor, dördüncü kişi benimle çalışmak istiyor.
Hmm.
Ya arkadaşım sen nasıl başardın bunu yani? Neyi dedim, nasıl yani? Bu üniversitenin girişinde böyle bir yer olur mu dedim. Sen üçü başladın, dördüncü ben de başladım. Yani hangi iş olursa olsun işin başında duracak kişiler işe girişsinler.
Bunu irdeleyeceğim. Hemen bir reklama gidelim. Dönüyorum geri. Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam edecek.
Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam ediyor. Evet, güzel sohbetimize, lezzetli sohbetimize devam ediyoruz Asker abiyle. Şimdi Asker abi, e, dediğin gibi Balıkesir'deki yer mesela onaylamadın. Bu insanlar
Adapazarı, bir sürü şehirler yani. Gerçekten önermem çok çok yerler oldu.
yani bu, ama şunu merak ediyorum, yani bu insanlar sana dijitalden ulaşıyorlar değil mi çoğunlukla?
Evet, dijitalda.
Ya işte diyorum ya, programımızın da amacı bu. Hayatının nasıl dijitalleştiğini konuşmak aslında.
Göstersem şu anda var en az bir yüz elli tane görüşme bekleyen insanlar var. <laughs> Hepsine geri dönüş yapacağım ama.
<laughs> Biliyorum ya, geri döneceğine eminim. Teknolojiyi ne kadar seviyorsun peki? Sen ne kadar kullanıyorsun? Her şeyi profesyonellerle çalışıyorsun ya.
Teknoloji, evet, bireysel soru zaten e, Türkiye ilk bilgisayar geldiği zamanlardan ki iki bin başlarından bile şu anda gözüm kapalı bir dört parmak kullanabilirim yani.
Bireysel soruyorum sana. <laughs> Çok iyi.
Bilgisayarla haşır neşirim, dijital medyayla haşır neşirim. Severim, olması gereken.
E, Çok iyi. Peki bunu eee, evdekilere de aktarıyor musun? Yani onlar onlarla nasıl şeyin?
Evet. On, onlar da öyle. Ama gerçekten doğru bir şekilde kullanmalarına.
E, birazcık daha sana nasıl kullanılması gerekiyor dijital dünya? Yani onlarla ilgili de diğer markalara, bizi izleyen seyircilerimize, gıda sektöründe uğraşıp da e, dijitali kullanmayı bilmeyen seyircilerimize neler önerirsin?
Evet. Şimdi dijital ortam dediğimiz zaman evet Türkiye'de gerçekten bugün belki yüzde doksan üzerinde e, doğru bir amaçla kullanmıyor. Bu bir gerçek bildiğim kadarıyla.
Değil mi? Gördüğün hatalar neler abi?
Çok fazla zaman ve boş zaman harcıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Çok fazla yani. Ama düzgün kullandığın zaman müthiş bir şey. Ve herkes lütfen evet e, eğlence amaçlı da kullanılsın. Zaman geçirmek amacıyla da kullansın. Ama boş zamanla gerçekten var ya insana israf olur, haram olur yani. Doğru bir şekilde kullanılmasını öneririm yani.
Ne kadar dijital de olsak kitapta okunsun, değil mi?
Mutlaka.
<laughs> Peki yani genç nesile bunu aktarıyor musun?
<laughs> Mutlaka.
Yani e, iş yerine gelen insanlara da çok sohbet de ediyorsun biliyorum ben.
Evet.
Yani her, sana ulaşmak çok kolay. Bence heh, bir markanın
Evet, evet. Şimdi ben iş yerimi arayın, Asker Bey'in numarasını verin bana, hemen verirler size zaten.
<laughs> biliyorum biliyorum.
En kötü ihtimal yani ulaşırlar.
<laughs> Ya bu benim açımdan çok güzel bir şey. Tabii bunu kötü amaçlı kullanan da olacaktır.
Mutlaka.
Umarım olmaz. Hiçbir zaman karşılaşmayız.
Olsun ya. Onları da seviyoruz ya. <laughs>
Birazcık da şeyden bahset abi ya. Gerçekten sektöre yeni girecek olan, seni örnek alan, belki senden franchise şube almayacak, kendisi yapacak bu işi.
Evet.
Neler yapsın? Yani sen senin izlediğin doğru yolu biraz öğrenmek istiyorum.
Ben gerçekten var ya sayısız insanlara yol göstermişim. Ve çoğu insan yapmış, çoğusu başarmamıştır ama şu anda mesela bir arkadaşımız müthiş bir şekilde başardı.
Doğru. Ne kadar güzel.
Ne iş yaparsanız yapın, ilk önce işinizi sevmeniz gerekir.
Ne kadar güzel.
Ve gerçekten belirli bir süre, uzun bir süre mücadele edip pes etmemek lazım. Ama bugün iş olmadı, bugün bu eksik oldu diye yarın pes etmemek lazım. Direnin.
Savaşmak gerekiyor.
Tabii ki başka yolu yok yani.
Yani <clears throat> peki bu bilgeliğe ne kadar sürede ulaştın abi? Yani seksen dokuzda başladığında böyle değildi eminim ki.
Evet. E, tabii ki.
Yani senin gelişme sürecin nasıldı?
Tabii. Nasıl sen ben bir kere sokakta yetiştim diyeyim artık.
<laughs> Değil mi?
Yani gece sabahlara kadar çalıştığım için e, insan neyin ne olduğunu çok çok gördük.
Sokakta.
Çok
Ben seninle ilgili bir yerde bir şey okudum, şey yazmış. Ya işte pazartesi üçte gidiyorum, görüyorum. İşte gece ikide oradan geçiyorum, görüyorum.
Gördüm.
Ertesi gün yine birde oradayım, <laughs> görüyorum. Herhalde bunun için Asker abi diyorlar. <laughs> İşinin başından hiç ayrılmıyorsun değil mi?
Evet, evet oradayım. İşimin başındayım. Gerçekten işimin başındayım yani.
Ee, diğer şubeleri de o zaman yine dijitalden kontrol ediyorsun ağırlıklı ya da gidebiliyorsun düzenli aralıklarla.
Evet. Gidebiliyorum. Dediğim gibi zaten arkadaşlarımız da var, gidip bakıyorlar arada bir ama herkes artık denetçi ve herkes elinde telefon var, çekip götürmelerden benim işimi çok çok kolaylaştırıyorlar sağ olsunlar. <laughs> İyisiyle kötüsüyle her zaman yazın bana.
Peki nerelere büyüyoruz şimdi? Tamam, büyüyemediğimiz yerlerde konuştuk. Balıkesir, Adapazarı falan oralara gidemiyoruz şu anda.
Evet.
Markaya değer verecek doğru kişileri bulamadığımız için. Sırada nereler var?
Şimdi onlar zaten çok çok fazla var. Dediğim gibi şu anda on tane zaten aktif hale gelecek tane şubemiz Türkiye'de var.
On, evet, çalışanımız var.
Ee, Bir yurt dışıyla bir alt e, şube üzerinde bir ön protokolümüz falan imzaladık. O da yakında netleşsin.
Her şube yirmi dört saat açık.
Yani yirmi dört saat açık olmasından yanayız.
Yakın. Hı hı.
Ama bazı bölgelerde atıyorum mesela gece çok fazla hayat sürülmediği için e, saat üçte dörtte falan kapatan oluyor mu?
Ha, doğru.
Oluyor yani. O da çok fazla e, şubelerimizi sıkmıyoruz. Yani illa ki bu saate kadar çalışın demiyoruz yani.
Kaç kişi ekmek yiyor peki bizim sistemimizde? Yani hani en kötü yerde en az.
Şimdi e, bazı insanlar diyor ki işte bana, yani diyor ya dijitalin e, iyiliği, kötülüğü, güzelliği, zorluğu. Bazı insanlar bana yazıyor ki Asker abi ya diyor, bunca senedir yaptım doymadın diyorlar.
<laughs>
Şu anda bunu açıklayayım. Şu anda on tane şubemiz var.
Hı hı.
Her birisinde ortalama yedi kişi çalışıyor. yedi kişi demek yetmiş demek.
Çarpı üç demek. Tabii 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 en az.
Çarpı üç dediğin zaman iki yüz on tane insana istihdam yaratmış oluyorum. Bu da gerçekten gurur verici bir şey.
Böyle bir piyasada.
Böyle bir piyasada aynı.
Yani böyle bir ekonomide zaten şu anda büyüme stratejisi izlemem bile müthiş bir şey bence abi ya.
Yani istihdam yaratıyor. Ben dünyanın en güzel şehirlerinden birisine kalkıp İstanbul'a gelmişim.
Doğru.
Mardin'den.
Doğru. Medeniyetlerin başkenti gibi bir yer var.
Mardin'den gelmişim. Niye gelmişim? Çünkü orada istihdam yok, iş olmuyor. Kimi husumetten, kimi istihdamdan, kimi ne bileyim terörden bir şekilde İstanbul'a, kimse İstanbul'a yaşamak için gelmiyor ya.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ya günümüze geldiğimiz noktada gerçekten, e, dijitali de çok iyi kullanarak çok çok büyüdük.
Evet.
E, ve sen doğru kullananlardan birisin dijitali. Bu da iyi bir örnek.
Evet.
Ben eminim ki senin diğer, e, marka sahiplerine de öncü olduğuna, e, onların hatta senden sen bunu nasıl yapıyorsun abi diye sorduklarına da eminim.
Çok fazla.
Dönüyorsun değil mi hepsine?
Kesinlikle hepsine yol gösteriyorum.
Yani bilgi de paylaşıyorsun.
Olma, tabii ki.
Hani seninle ilgili çalışmasına gerek yok.
Hayır, hayır, hayır. Yani dediğim gibi ben bir sürü insanlara yol göstermişim. Gidin kendinize açın dükkanınızı yapın ya, yapın yani. Mücadele olmaması için hiçbir neden yok. Yeter ki isteyin.
Yeter ki çalışın.
İnsanoğlu düşündüğümüzden çok daha fazla güçlüdür.
Kesinlikle katılıyorum abi ya.
Vallahi.
Vallahi a- ayağına sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, buradan çıkışta biz sana gidiyoruz şimdi. <laughs> Sandviç yemeye.
Her zaman <laughs> bekleriz.
<laughs> İyi ki geldin abi. Çok lezzetli bir sohbet oldu.
Çok aynı benim için çok çok geçerli, çok güzel bir sohbet.
Ee, bizim için gerçekten güzel bir örneksin.
Teşekkür ederim. O da sizin güzelliğiniz.
Görüşeceğiz yine zaten.
Zaten sizlerin sayenizde var. Sizin desteklemelerinizle oluyor bu şey. Yoksa tek başıma bir asgari bir hiçtir yani.
Ya abi hep beraber güçlüyüz.
Hep beraber, evet.
Yani ben ilk sana ulaştım, dedim ki ben böyle bir program yapıyorum. Hani dijitalleşmeni gelip bize anlatır mısın dediğimde kaçta orada olayım dedin. Bu müthiş bir şeydi gerçekten.
Evet.
Yani hani benim için önemli bir hareket. Anlatmak da çok güzel. Biz de dinliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Seyircilerimiz de dinliyor.
Bizi buraya konuk ettiğiniz için biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ ol abim ya.
Sağ olun.
Ee, çok lezzetli bir sohbetin sonuna geldik. Ee, dijitalleşen dünyada bir sandviç arabasıyla başlayıp günümüze gelen Seyfettin abimizi, aslında Asker abimizi dinledik. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bizi izlemeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.